Asya hadi gel.
<laughs> Tamam geliyorum.
Sen okula git. Ben de işe gideceğim.
Emir.
Heh.
Kapı çalıyor.
Bu kim ya? Bu saatte.
Ben hemen dolabımdan bir şeyler alacağım.
Hı. Bak.
Ben okul formamı giyiyorum Emir.
Neyse gitti.
Gitti mi?
Aa, kız da atla beni bekliyor. Ne geldi? Hadi git.
Kim gelmiş Emir?
Yok bir tane kız.
Tamam ben okula gidiyorum o zaman.
Ben de iş yerine gidiyorum.
Emir kapıda biri var.
Dur.
Ben çıkıyorum.
Hayır oradan çıkma.
Tamam garajdan çıkayım o zaman ben.
Arabayla bırakacağım seni, bekle.
Tamam. Önce beni bırak. Benim çünkü daha yakın.
Hı. Tamam. Garaj kapı. Kimse girmez. Koş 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 koş. Geç kalacağım. Geç kalacağız.
Emir geç kalmayacağız. Saat daha altı. Daha gece karanlığı.
Heh, buyur.
Erken geldik.
Hadi gidelim.
Bay bay. Kolay gelsin.
Ararsın beni.
Tamam.
Almak için. Şunu hemen şöyle. Gidelim gidelim gidelim.
Dur cebimden telefonumu da alayım. Defterimi de çantamdan alayım.
Ben de telefon.
Burada ders çalışayım bari ben de.
Bakayım patronu arayayım bir. Alo patron, geldim. İnşallah silmedim.
Tamam ben de geldim.
Merhaba.
Merhaba. Bugün yeni işin ilk günüydü galiba.
Hmm.
Sana hemen formanı vereyim.
Hmm. Şimdi giyin deme.
Giyin.
Evet.
Evet. Şimdi pizzaları şurada pişireceksin burada.
Tamam alalım bir tane. Dur.
Burası kasa.
Tamam pişirelim.
Tamam.
Koy.
Kolay gelsin.
Teşekkür. Piş.
Ah, öğretmen geldi.
Merhaba çocuklar. Bugün sınav vardı, hatırladınız mı?
Merhaba. Evet.
Şimdi sınavınız oldu mu? Ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamam. Hemen sınava alayım. Öğretmenim ne kadar çok yaptınız ya. Ay buradan bile ses geliyor. Bu sınavın da ucu gözü kaçırmıyor. Dur alttan bakayım bari.
Aa, kopya mı çekiyorsun sen?
Hayır, altta şey gözükmüyor, alttan bakıyorum.
Hı, tamam.
Öğretmenim ayakta yapabilir miyim? Gözükmüyor.
Ha. Şimdi masama koyabilirsin. Şimdi ben buraya test cevaplarını yazayım.
Öğretmenim diğer sınıftakiler kopya çekebilir ama.
Yok, sileriz.
Emir o gözükmeyebilir. yirmi soruyu da... Tamam. Öğretmenim yazabildiniz mi?
Yok, olmadı. O yüzden boş ver.
Tamam. Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak?
Şimdi ben şu kitabı alayım, azıcık okuyayım. Sen şimdi bitirdin mi?
Evet.
Ha, tamam o zaman bir dakika şunu. Heh. Koy şuraya. Hı. Heh, şimdi bekle. Hı. Şimdi gel. Ver kağıdını bana.
Tamam. Kağıdımı sizin masanıza bıraktım.
Ha, tamam. Bir tane. Aa! Ha? Bravo, yüz aldı. Aa!
Okula saldırı var.
Aa!
Öğretmenim benim elim... Ah, öğretmenim.
Hocam.
Öğretmenim ya. Ben abimi arayacağım.
Neyse ben evime bırakayım.
Alo abi.
Alo.
Ben, bizim dersimiz bitti.
Hmm, geliyorum şimdi.
Tamam. E, Emir geliyor. E, bisiklete dikkat etsene. Geldim.
Hı, ben gel gidelim. Bir tane kız önüme çıktı. Habire beni takip etti. Allah. Allah.
Öyle var. O benim okula gelmişti.
Aa!
Aa! Emir iyi misin Emir? Em Emir. E, nereye gideceğim ben?
Çöpe at beni, olur mu?
Emir. Uyandın mı?
Eğer bekle uyandım. Heh, dur. Allah. Heh, geldim. Ya. Neyse benim cebimde üç tane araba var daha.
Cebinde mi?
Evet cebimde. Çık.
Ben arabaya sürmeyi biliyor muyum zaten?
Neredeyim ben? Ah, <laughs> yanlış.
<laughs> Yanlış ya. Emir bir bayılınca sen herhalde bir... E.
Evi arıyordum. Bir anda düştüm galiba.
<laughs> Evet.
Ev nerede ki?
Emir buradan düştün. Bir de kayboluyormuşuz, bizi kaçırıyorlarmış. E. E.
Oh, geçtik. Allah.
E, nereye gidiyoruz? Ah.
Yanlış yere geldik.
Burada biri yaşıyor.
Ha, doğru ya, dur, doğru yere geldik. Bak ben gideceğim, tamam mı? Ha, aç. Dur şurada mı ya? Yok. Ha, buradan dönüyor.
Kaybolduk.
Yok yok. Bekle, Google Asistan bize yardım eder.
Emir buradan kaybolduk biz kaybolduk. Heh, bulduk.
Heh, bulduk.
Ah!
<laughs>
Ah!
Bir de evden çıkamamışlar galiba.
<laughs>
Ne? Öl.
Buna eve girememişler de.
Aa, bir de bana çiçek uzatıyor. Bir de bak onu ya. Al. Alayım neyse. Çöpe attım. Aa! Oh, sen de eh ne? Hani nasıl girmişler acaba buraya?
Ha.
E, kapıyı açtım ben niye giremiyorum?
Girdik.
Ben niye <laughs> giremedim?
Buraya nasıl girmişler ya yatakla? Aa, çalıyorlar şimdi.
Ne öldü.
Emir ben buzdolabını açamıyorum.
Nasıl?
Bilmiyorum, buzdolabını açamıyorum.
Ha, bu bek.
Kapatamıyorum da.
Hı, şimdi kapıyı açabilirsin.
Tamam.
Ya ben böyle yatağa ya.
Aa!
Kapının önüne gidiyoruz.
Kapının önüne. Bizi kendi evimizden attılar.
Neyse ben onları bulacağım. Kesin bizim evdelerdir. Şimdi, sen en aşağıda bekle. Kasanın içine girmiş olabilirler. Yok. Kasanın <laughs> içinde değiller.
Aa!
Ne?
Çıktım.
Ya ne yapıyorsun ya? Şu evi satıp yeni ev alalım.
Açtım. Nasıl? Para mı?
Ha, satılığa çıkardı. Ha, bekle.
Aa, içeridelermiş. Aa! Biri araba.
Bir şey söyleyeceğim. Biz havuza gidiyoruz. Geliyor musunuz?
Anneciğim videodayız, video.
Ay çok özür dilerim.
Ha. Aa, bu nasıl geldi ya?
Arap.
Dur gel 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 gel. Misafir etmeyi severiz.
Alarm, havaalanında tespit edilen silahlar.
Ya bir de evin önünde araba var. Şunu çekin Allah'ın rızası için. Ha şunu.
Emir mesaj geldi. Havaalanında silahlı taşıma varmış. Girmeyin diyor.
Aa!
Aa!
Banla onları çek.
Banlayamıyorum ki ben.
Olur ben banlarım o zaman. Heh, öldü ikisi de. Oh kalın bir de ağırlık taşıyor. Bir kişi daha girdi galiba.
Yok, biri daha girmedi.
Hı, bekle pembe.
Emir hadi Emir, ben üstümü değiştireceğim.
Hadi hadi.
Emir gelme, ben üstümü değiştireceğim.
Tamam gel gel.
Emir kanatlarım çıktı.
Aa!
Aa, çıkmıyor.
Dur seni öldüreyim öyle çıksın.
Emir dur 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 dur.
Öldün. O
Emir hala çıkmadı.
Arabayı da çalmışlar.
Nasıl? Emir hala çıkmadı, kanatlarım çıkmıyor.
Kız da beni kaçırıyor.
<laughs> Gel.
Heh.
<laughs>
Hı.
Emir kanatlarım var. Neden çıkmıyorsunuz? Kayboldum.
Niye?
Çocuğu anladın mı?
Oh.
Öldü mü çocuk?
Öl. Gelsene yanıma.
Gelemiyorum.
Niye?
Çünkü kanatlarım var. Emir bak geldim, kanatlarım var.
Bekle ben onları çekeyim güzelce. Heh.
Aa! Aa! Acıyor.
Acısın acısın. Heh, çekiyorum.
Hala acıyor. Sanki kanatlar vücudumun bir parçası oldu. Saçımı çekiyor olmuyor <laughs> Emir.
Ya.
Hala olmuyor. Emir arabayı görünmez biri kullanıyor. Ne oluyor bu şehirde?
Hı. Aha. <laughs> Görünmez biri beni kaçırıyor.
Görünmez biri seni kaçırıyor mu?
Görünmez motorcu lütfen git.
Niye benim kanatlarım çıktı?
Peki.
Emir benim kanatlarım çıktı. Hemen bir üstümü değiştireyim.
Hı, çekiyorum.
Olmuyor.
Neyse gel. Eve gir.
Böyle mi kalacağım ben?
Yo, üstünü değiştir geçer.
Tamam.
Ha. Ha biz...
Emir ben giyindim hala geçmedi.
Neredesin?
Aa, alt kattayım.
Dur bekle azıcık çekeyim. Hı, bekle. Aha.
Yapıştı galiba.
Galiba ama çekiyorum yani. Şu an.
Şurada bir kopçası vardı.
Nesi?
Kopça.
Kopça ne?
O, onu takıyorsun çıkarıyorsun öyle. Takınca basınca çıkıyor.
Dur bekle basayım.
Çıktı.
Şimdi bak aşağı düşüyorum.
Hayır. E ben atladım, bir şey olmadı. Neyse.
Dur bakayım ben. Tamam canım. Hadi öpüyorum.
Anne videodayız ya.
Bay bay. Çok özür dilerim. Ama çok sessizsiniz. Böyle video olmaz ki.
Anneciğim R P. Gerçek hayat çekiyoruz bırakıyorum.
Ay pardon. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
Emir uyanacak mısın bugün? Ha, uyandı.
Hayalet sürücü burada.
Ha, hayalet sürücü. Var mı hayalet sürücü?
Evet.
Aa!
Belki atlamıştım, binebilirim.
Hey!
Hı, hey deme bana hey.
Ney? Ney?
Hey.
Ney? <laughs> Emir'i kaçırıyor. Tamam. Emir'i kaçırıyor.